Arkadaşlar hepinize merhaba. Böbrek Kral'la beraberiz sonunda. Kapanmadan önce alıyordum. Kapanma geldi. Program sarktı haliyle. Şimdi tanışma fırsatı bulduk. Ya bu otomobili çok merak ettiğim için çok detaylı şekilde kullandım. Çok kilometre yaptım. Gece kullandım, gündüz trafiğe girdim, gazladım. Bugün hepsinden bahsedeceğiz. Ama tabii ki tasarımdan başlayacağız. Dün yaklaşık dört saat falan kullandım. Şile'ye gittim geldim. Dönüş yolunda İsmail Terzi'yi aradım. Tanıyorsunuz İsmail Terzi'yi. Hemen şuraya koyalım, tanımayanlar tanısın. B M W uzmanı kardeşimiz. Dedim B M W tasarımcıları ne düşünüyor bu tasarım hakkında? Abi dedi bir kere ticari olarak şu anda marka memnun bu işten dedi. Global olarak, Türkiye'yi söylemiyorum. Her tasarım illa süper güzel olacak diye bir amacımız yok dedi. Burada çok dikkat çekici bir tasarım var. Gerçekten haklı, çok dikkat çekiyor. Ama dedi güzel mi? Kimisine göre güzel, kimisine göre değil. Bana göre güzel değil. Çok dikkat çekici, gerçekten dikkat çekiyor. Bakınca aa bu ne falan. Ama ben hala kızgın kunduz yani, bu böyle <laughs> bir fotoğraf buldum koyarız. Hala benim için kızgın kunduz. Araba çok iyi, bahsedeceğim. Hani ben bu otomobile sahip olmak gerçekten istedim. Ben alsam Prior Design'ın <laughs> böyle güzel dizaynı var, tamponu. Şu altını normal tampon yapıyor, üst böbrek kalıyor. Bayağı da güzel duruyor. Fotoğrafını koyarız onun zaten. Ama arkadaşlar ızgaralar haricinde otomobilin tasarımı bence harikulade. Buradaki Matrix farlarımız, proporsiyonu çok güzel otomobilin. Yani bu bir mini sekiz serisi gibi. Hem hissiyat olarak hem duruş olarak, yani şu kalçalar, şuradaki sütunun arkaya doğru inmesi. Zaten renk muhteşem. Çok güzel bir yol otomobili, G T otomobili hatları var. E, bu tabii M Sport paketimiz. E, jantlarımız var, frenimiz var. M Sport frenimiz. üç yüz kırk milim dört piston önde, üç yüz kırk beş milim iki piston da arkada. Mavi kaliperler. Bir de bunun daha da büyüğü var. üç yüz yetmiş olan o M kaliper diye geçiyor. Tekrardan farlardan bahsetmek istiyorum. Bu B M W lazer farlar gerçekten inanılmaz aydınlatıyor. Otomatik far asistanı açıkken kendi devreye giriyor ve yani gündüz yapıyor. İnanılmaz aydınlatmaları var. Değer bir opsiyon. Pahalı ama değer bir opsiyon. Jantlar çok güzel ama tabii şey, fabrika çıkışlı olduğu için arkaya bir on beş milim, öne bir on milim spacer'la <laughs> muhteşem durur. <laughs> Spacer Reis, aynen. Ya otomobil çok şık. Aynı benim gibi.
Lufian bizi nasıl bugün şık hale getirdiyse, bu arada en beğenilen yoruma bu tişörtün aynısını yollayacağız. Diğer videolarımızda olduğu gibi. Onun için takip etmeyi unutmayın. Aşağı bıraktım kodu. Yorum yazmayı da unutmayın. Bir de tabii ki motora bakalım. Hemen iki kere çektik. Şöyle pistonlu kaputumuzu kaldırdık. Bu otomobili dört gündür kullanıyorum. Yani bu otomobil iki yüz elli beygir altı olmamalı. Çünkü mekanik tutuş var, şasi çok iyi, iyi tutunuyor, iyi duruyor ama maalesef bir altı yüz yetmiş beygir iki yüz elli Newton metre torkluk Türkiye paketi diyebileceğimiz motorumuz var. Normalde yurt dışında iki litre versiyonu var. O yüz seksen dört beygir. Ya o da çok bence güçsüz. Yani aslında hızlanmalar, performans hiç fena değil kağıt üstünde ama bu otomobile güç istiyorsun. Bu motorla ilgili detayları beş serisi testimde bayağı bir detayını vermiştim. Onu da hemen şuraya bıraktım. beş serisi testimde motorla ilgili detaylarımı mutlaka izleyin. Hem de o testimi de izleyin. Motordan böyle. Şimdi şöyle arkaya doğru geçelim. Evet, otomobilin arkasına geldik. Böyle özellikle suyun yanına durdum. Bu Sanremo yeşili suyla beraber ya muhteşem renk. Kombinasyon, ürüncüler iyi iş yapmış. Burada M Sport spoilerimiz var ama ya muhtemelen şu çizgiyi takip etmek için burada bıraktılar. Bütün bagajı tamamlamıyor spoiler enteresan bir şekilde ve biraz da böyle geride daha uca da konumlandırılabilirmiş. Hani enteresan duruyor. Ayakla otomatik olarak açabiliyorsunuz bagajı ve kapatabiliyorsunuz da. Burada bir difüzörümüz var. Çift çıkış egzozumuz var. Bunlar gerçek egzozlar. Arkada tabii ki çok bağlantılı bağımsız süspansiyonumuz var ve M diferansiyelimiz var. Elektronik olarak kilitlenebiliyor ama tabii güç olmayınca fazla da o diferansiyelin tadını alamıyorsun. Anca çok kaygan zeminlerde. Bagajımız bir hayli güzel. dört yüz kırk litre. Bu gerçekten güzel bir Gran Turismo otomobili, G T otomobili gibi bayağı bavul sığdırırsınız buraya. Bu arada dört yirmi Coupe yüzde elli elli ağırlık dağılımına sahip. Otomobilin aküsü burada ama burası yani herhangi bir şekilde açılmıyor. Açma taktiğini de göstereyim. Şu cırt cırtla <laughs> şöyle alabiliyorsunuz. Bir hayli büyük akü, doksan amper ya bu ben size söyleyeyim yirmi yirmi iki kilo falan vardır. Çok iyi bir konumlama. B M W bunu uzun zamandır yapıyor. Yalıtımları da mevcut. Bu da bir detay merak edenler için. Şöyle kapatalım. Stop lambalarımız da hoş duruyor. Yani arkadan gayet güzel. Sadece difüzör, yani işlevsel bir difüzör değil belli. Hani olmasa da olurmuş. Ama şu genişlik, ha bu arada genişlik derken üç serisine göre iki santim daha geniş. Zaten belli oluyor ya kalçalar. D T S. Yani M dörtte biraz daha muhtemelen çamurluklar şişkin. İşte bununla da bir spacer falan o Raptor duruşunu yakalarız. Bir de dört kupemizin içine geçelim. Bakalım bizi neler bekliyor.
Elektrikli koltuklarımız şöyle tek hamlede kendi kendine ileri de geçiyor. Kapımızı da kapatalım. Isofix bağlantılarımız mevcut. Boyum bir yetmiş altı. Şurada tasarımdan dolayı kafam değiyor. Aslında gayet iyi diz mesafem var burada. Hiç problem yok. Şu an çok rahat önde oturuyordum. Dizlerim değmiyor. Kol dayaması var. Arkaya ulaşabiliyorsunuz. Koltuklar yatabiliyor. O konuda çok kullanışlı. Bardaklıklarımız var. Yani arkada da gerçekten seyahat edebilirsiniz. Hani çok uzunsun diyelim. Şöyle kaykılıp da gidebilirsin yani. Yan taraflarda eşya gözü var. Yani bir yarım litrelik su dikine sığar. Bayağı da hani derin bir göz. İki tane Type-C şarj çıkışımız var. Klimamız var. Arka konfor da hiç fena değil. Ama bu otomobilin asıl mutlu eden kısmı sürücü mahalli. Hemen oraya geçelim. Yalnız şu koltukların güzelliğine, şu taba deriler destekli, zaten elektrikli ayarlı, bu destekleri ayarlayabiliyorsun. Baldır desteği manuel, bel desteği var. Çok rahat koltuklar, ısıtması var. Çok hızlı ısıtıyor. M koltuklar gerçekten başarılı. Şöyle oturalım sürücü mahalline. Anahtarımız böyle. Kapı kapanma sesi tok. Güzel bir kapı kapanma sesi var. Doing diye. Kemerini uzatıyor. Şöyle profilimizi oluştur. Bak profilimi oluşturmuştum. Hemen kaydettiğim koltuk ayarına bir iki çıt hemen tam ayara getirdi. Otopark nokta com hoş geldiniz diye. B M W'ler gerçekten Apple ürünleri için tasarlanıyorlar. Telefon kabıyla beraber benim Samsung sığmıyor. Kabını çıkardığım zaman milimi milimine kablosuz şarjı oturuyor. Ama kapla maalesef olmuyor. İki tane bardaklık U S B'si gayet güzel. Burada Type-C'si var. Çok güzel bir kol dayama, her şeyinizi koyarsınız. Torpidomuz normal. İşte kokunu mokunu, işte şunu koymazsan, bunu evde mevde tutarsan, çünkü zaten otomobilin içinde de kullanma kılavuzu mevcut. Onun için bunu eve çıkarırsınız. Şimdi C Coupe ile kıyaslıyorum. Yeni Mercedes'lerin iç mekanlarını çok beğeniyorum ama bir F otuzla bunu kıyasladığında mesela acayip bir kalite artışı var. Benim kuzenimin bir önceki nesil dört Cabrio'su var. Hani onunla bunu kıyasladığım zaman gerçekten B M W böbreklerden sonra başka bir laf kabul etmiyorum demiş ve malzeme kaliteleri, birleşimler çok tok hissettiriyor araba. Gram trim sesi yok. Yolda da öyle. Malzemeler falan kaliteli hissettiriyor. F otuz bu kadar hissettirmiyordu. Şu anda hani Mercedes'le çok güzel kafa kafayalar malzeme kalitesinde. Harman Kardon ses sistemimiz var. Dokunmatik ekranımız var. İşte böyle böyle bak sesi de açabiliyorsunuz. Şarkıları değiştirebiliyorsunuz. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto'su var. Gayet güzel çalışıyor. Kendi navigasyonu da var. Ekran çok güzel. Dokunmatiği falan gayet iyi. Lastik basınçlarını görebiliyorsun. Burada otomobille ilgili ekranda bilgiler var. Spor göstergeleri daha iyi yapmaları lazım. Yani bir sporu falan alınca değişmiyor Evet, değişmiyor. Basit kalıyor. Mesela Mercedes'te daha böyle analog, daha fazla bilgi alabiliyorsun. Hani burada sadece iki tane bar. Hani şurada olması, bu dijital ekranda olması güzel ama bu ekranda daha fazla bilgi, İşte yağ sıcaklığı, şanzıman sıcaklığı, lastik, hani basit kalmış. Daha çok istiyorum bilgi edinmek burada. Şurada güvenlikle ilgili ayarları yapabiliyoruz. Önden çarpma uyarısı, yandan çarpma uyarısı, otuz kilometre itibariyle direksiyon müdahalesi yapabiliyor. Şerit terk uyarısı, direksiyon müdahalesi gibi burada güvenlik özelliklerini yapılandırabiliyorsunuz. Ki bu otomobilde çok iyi çalışan bir adaptif hız kontrolü var. Şeridinde tutuyor otomobili ve çok çok iyi çalışıyor. Yolda göstereceğim zaten. Direksiyonumuz oldukça sportif. Aslında bir çıt daha ufak olabilirdi ama kalın, etli etli alışınca yani o sportif hissiyatı veriyor size. Hoşuma gidiyor. Oturuş pozisyonu falan. Keşke elektrikli olsaymış. Bu otomobilde başka anlatacağım iç mekanda farklı bir şey var mı? Yok. Tabii sürüş modlarımız falan var. Onları da yolda anlatacağım. Yolda görüşürüz. Evet arkadaşlar, testimize başlayabiliriz. Biliyorsunuz bu otomobilde geri sürüş asistanı var. Çok seviyorum bu asistanları. Şöyle geldik, döndük, engebeleri geçtik. Ama trafik sıkıştı ve geri gitmem gerekiyor. Geri sürüş asistanına bastım. Aynı rotadan. Bu arada çözünürlük çok başarılı. Çok iyi ya. Ve yani ayda yılda bir işinize yarar bu belki. Ama yarar ve yani iyi ki varmış dersiniz. Ve ışıklı olarak direksiyonda sistemin aktif olduğunu sarı olarak görüyorsunuz. Şu an düzde bitirecek. Ve bitirdi. Güzel. Güzel sistem. Otomobil sizi yol yapmaya teşvik ediyor. O kadar medeni, rafine, yani on dokuz run flat lastiklerimiz var. Hani bu otomobile bir de run flat olmayan lastik taktığınızda hani onu çok merak ediyorum ki run flat'e rağmen çok medeni davranıyor. Yani keskinlerden Allah işte gitti falan diyorsun, pıtır pıtır.
Pıtır pıtır geçiyor. Yani o artık bağımsız süspansiyonun o işte ya da alüminyum süspansiyon komponentlerinin bir etkisi midir? Ya hepsinin tabii totalde bir etkisi var. Ama yani şu bozuk yoldan gidiyoruz. İçeride bir uğultu yok. Süspansiyonun o darbeyi emişi harika. Hem hızlı da, şu an konforu alayım. Hem hızlı da hem işte mesela bak şurada tık tık var. Çok iyi ya. Çok iyi. Yani birçok abi bu arabanın konforu iyi dediğiniz otomobilden daha iyi. Öyle söyleyeyim. Kullanmanız lazım. Abi sen de amma övdün diyeceksin. Kullanmanız lazım. Çok başarılı. Konforu çok başarılı. Yalıtım çok iyi. Mesela aşırı kalın bir camı da yok aslında. Ama yani şöyle mesela anlar mısınız bilmiyorum ama pıt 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 pıt. Yani çok bayıldım. Sürüş, sürüş medeniliğine, rafineliğine bayıldım. Ve sizi yol yapmaya teşvik ediyor. Ya dedim ya, bu otomobilde tek eksik motor. <laughs> He, motor da yani işte D S C'yi kapadığınız zaman yol kaygansa falan bir şeyler yapabilir. Ama tabii çok zorlamanız zoraki. Yani şöyle mesela göstereyim. Yani zoraki. Gücü yetmiyor, güç yok. Hani öyle ıslakta falan bile zor böyle arkasını e, getirirsin. Yok. Yani bu otomobil gücü çok hak ediyor. Bilmem hatırlar mısınız? Biz e, R X sekiz test etmiştik. E, orada da diyordum bu otomobil mekanik tutuşu var ve çok daha yüksek güçleri hak ediyor. Zaten bu otomobilin yüksek e, güçlü versiyonları var. Ama yani bu bir de M e, Sport paketiyle çok daha güçlü bir motoru istiyor, hak ediyor. Çünkü frenler falan da çok iyi. Bir dozajlaması var, bir hissiyatı var frenin. Dün dediğim gibi bayağı bir kullandım. Yüksek hızda da, virajlı yollarda da o ayağındaki hissiyat, güç, fren gücü çok güzel.
Bak buralardan geçiyoruz pıtır pıtır uçan halı gibi. Mesela yüzle gidiyoruz. Bak kemerler hemen yapıştırdı beni. Dörtlüler yandı. Lastikler de P sıfır, Pirelli. Onlar da iyi tutuyorlar. iki yüz elli beş otuz beş on dokuz, iki yüz yirmi beş kırk on dokuz galiba. Bak bir fren daha yapıyorum yüzle. Çok iyi duruyor. Ki bu durması değil benim asıl zaten dediğim. Yani bu hani bu da tabii ki önemli ama atıyorum yüksek süratlerdeki gücü de çok güzel frenin. Şu pre-safe, Mercedes'teki pre-safe gibi gerdirmesi çok hoş. Hem bindiğinde hem de böyle aşırı hareketler yaptığında seni olası bir kazaya hazırlıyor. Ya bu arada tabii güç lazım, güç lazım diyorum. Bu otomobilin sıfır yüzü sekiz nokta iki. Aslında hiç kötü değil. Hem bu hızı demek ki çok hissettirmiyor. Bunu da anlıyoruz bundan. Ama hani bir yapışmakta istiyorsun yani. Şöyle bir sıfır yüz yapalım şimdi size. Direkt gaza basarak başlayacağım. Hiç brake boost değil. Kökledim. Biraz alması geç. İlk başta o kadar kökleyince. altı bin beş yüzler gibi çeviriyor. Bu arada bu sıfır yüz haricinde bir sıfır son hız yaptım. İsterseniz onu koyalım. Çok enteresan, otomobil iki yüz otuz üç kilometrede sınırlı. Böyle beş bin sekiz yüzde falan durdu, altı binde durdu. Halbuki altı bin beş yüz çeviriyor. Yokuş aşağıda biraz gittim. Ee, iki yüz otuz üçte kaldı. iki bin devirde sekizinci oranda yüz otuz yapıyor. Şöyle bir yol tutuşundan da bir fikir verelim size.
Tutuş çok iyi gerçekten. Burayı da yamadılar. Frenlere bak maşallah. Bak buralardan falan ne kadar güzel geçiyor. Çok çok tok hissettiriyor araba kendini. Çok güzel hissettiriyor. Demin e, virajlardan önce gazlarken fark etmişsinizdir belki konfora aldım. Çünkü bu otomobilde maalesef yeni B M W'lerde e, yani büyük hayal kırıklığı bu direksiyonlar. Ki bu direksiyon hıza duyarlı, sertleşiyor falan. Evet sertleşiyor. Spora aldığında da sertleşiyor ama yapay bir hızlılık geliyor direksiyona. Böyle e, sanki e, Assetto Corsa'da e, ayarlıyorsun, böyle bir anda yapay bir hızlılık ve e, iletişim yok. Yani şöyle, benim Mehmetcan arkadaşım var, selam olsun, Dubai'de yaşıyor. M iki aldı. Daha önce G T seksen altısı vardı. M ikiyi aldı. Abi diyor, yani kafayı yiyeceğim diyor. Direksiyon geri bildirimi çok zayıf. Yani çok yapay bir direksiyon var. Biraz hayal kırıklığına uğradım. Yani bu M iki konuştuğumuz araba. E, hakikaten öyle. Biraz daha böyle bu direksiyonlarla vakit geçirip eskilerini kullandığında ya da e, hisli bir direksiyon kullandığında aa evet hakikaten çok da iyi değilmiş diyorsun. E, maalesef bu servotronikler e, o sevdiğimiz B M W genlerini taşımıyor. En büyük eksisi bence bu yeni B M W'lerin, ki aynısını Z dört için de söylemiştim. E, onda daha da böyle bir boş hissetmiştim. Bunda belki e, adaptif direksiyon olduğu için biraz daha belki iyiydi. Ama genel <laughs> olarak yani İsmail'e de söyledim bunu. Ama tabii emisyonlar, o bu şu bu derken hani o da artık ne yapalım olmasın diyorlar herhalde. E, çünkü hani M ikide bile direksiyon böyleyse ki e, Mehmetcan kullanıcısı olduğu için onu çok net ayırt edebildi ve bilgi paylaştı benimle. Ama onun haricinde otomobil mekanik tutuşu, Oturaklılığı, size verdiği güven, yüksek sürat stabilitesi, her şey çok iyi. Yani bu otomobile gerçekten sahip olmak istedim. Ön böbrekleri Prior Design yap, başka da bir şey yok. Biraz spacer arka ön, Raptor. Çok güzel abi. <laughs> Bu arada tabii otomobilin modları var. Spor, konfor, Eco Pro, e, adaptif. Adaptif sürüş tarzına göre ayarlıyor süspansiyonu, direksiyonu, gaz tepkilerini. Bir de kendiniz oluşturabiliyorsunuz individual'da. Ben e, direksiyonu konforda, diğerlerini sporda kullandım ama zemin biraz bozuksa süspansiyon da konfor, direksiyon da konfor, şanzıman ve motor tepkileri sport olunca o da güzel bir ayar. Hatta İsmail'le de konuştuk, o da öyle kullanıyormuş. Otomobil keyifli. Sahip olmak gerçekten istedim. Tasarım konusunda da e, alan insanlar bayıla bayıla alıyormuş. Almayanlar daha çok böyle ya çok kötü çok kötü diyormuş. Orada hani demek ki hani bizim bilmediğimiz şeyler var. Markalar bunu çok iyi biliyor ve bunu ticari anlamda başarıya dönüştürmüşler ki başarılı da olmuş. Tebrik etmek lazım. Bizim gibi petrolhead'leri ilk ilgilendiren şeylerden bahsettikten sonra bir de diğer donanımlardan, işte yakıt tüketiminden bahsedeyim. Dediğim gibi yüz yetmiş beygir iki yüz elli Newton metre, sekiz ileri tam otomatik bir şanzıman ki çok sevdiğimiz bir şanzıman bu. Bu otomobil bin beş yüz yirmi beş kilo, çok ağır değil, çok hafif de değil. Bununla beraber şehir içi katalog verisi zaten on litre. Şehir içinde böyle hafif tempolda giderseniz on litre, on iki litre yakarsınız. Biraz çok aslında. yüz otuz sabit gidince altı nokta dokuz yaktı. Yani yaklaşık bir yirmi otuz kilometre yüz otuz sabit gittim. altı dokuzlardaydı. E, düşürebiliyorsun da yani. Biraz gazlamalı gidersen on dörtleri görebiliyorsun rahatlıkla. Yani tabii bir altı motor olduğunu düşünürsen hem araba çok performanslı değil hem de bu yakıt e, tüketimi biraz fazla tabii. E, bu güçlü motor olsa biraz daha daha az yakabilir bu arada. Ama hani sonuçta bu paraları bu otomobile verenler de herhalde on litre on iki litre çok yormayacaktır diye düşünüyorum. E, benim olsa ben de yani on litrelere bence tamamım yani. Gelelim çok sevdiğim özelliklere. Mesela adaptif hız sabitlememize. O kadar güzel çalışıyor ki trafikte de bunun gibi yollarda da otomobilleri takip ediyor, görüyor. Baksana ne güzel dönüyor. Çok başarılı yapmışlar. Çoğu senaryoda iyi çalışıyor. Tabii buralar biraz keskin, bir de e, şeridi göremeyebiliyor bazen. Sonuçta full otonom değil. Direksiyona dokunmadığınız zaman uyarı veriyor. Burada zaten ışıklı olarak da size uyarı veriyor. Kırmızıya dönüyor o ışıklar. Baktın hala tutmuyorsun. Yavaş yavaş fren uygulamaya başlıyor. Zırt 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 durana kadar. En sonunda duruyor da, tamamen duruyor. Ama gerçekten çok iyi çalışan bir adaptif hız sabitleme.
Bak şu geçişleri hastasıyım ya. Pıt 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 pıt. Yani ortalamamız da on dört yedi işte çekimde, gazlama biraz sakin. Bu sessizlikle beraber müzik dinlemek de bu otomobilde çok keyifli. Android Auto'muz kablosuz olarak bağlandı. İstiyorsanız video da açayım. Android Auto'da aplikasyonlar var. Fermata kontrol. Oradan mesela CarTube da var. Oradan YouTube falan da açabiliyorsunuz ama tabii ki giderken izlemeyin. Şöyle biraz kullana kullana müzik dinlemek istiyorum. Harman Kardon Surround sistemi de var. Güzel iş yapıyor. Evet, gayet keyifli bu otomobille müzik dinleyip seyahat etmek, yol yapmak çok zevkli. Tabii bu güzelliğin, bu kalitenin maalesef Türkiye'de ağır bedelleri var. Hatta e, bir tane kendinize, iki tane de devlete alıyorsunuz maalesef. Bu otomobil bir ay önce Fire çekti Carvisor biliyorsunuz. O zaman dokuz yüz on dokuz bin liraymış. Şu anda otomobil bir milyon on beş bin T L üzerindeki opsiyonlarla, işte e, farıyla, e, rengiyle, koltuklarıyla. Yani bu otomobil bir milyonluk bir otomobil tabii ki değil. Ama e, yani bunu nasıl izah ederiz, nasıl anlatırız bilmiyorum. Hani rakipleri de tabii bu fiyat skalalarında ama e, ya bu paralar etmez tabii ki bu arabalar. Hani ne kadar eder onu da bilmiyorum şu anda. Yani öyle garip ki bu otomobiller normalde kırk bin elli bin euroluk otomobiller. E, tam dolu halleriyle <laughs> elli bin T L diye, diye dilim varmıyor tabii. Ama euro kazanıyorsanız, iyi kazanıyorsanız, bu otomobili de almak istiyorsanız Alın, pişman olmazsınız. Araba güzel. Şu an en önemli olan o bizim için. Ee, alan bir şekilde alıyor zaten. Alamayan gitgide uzaklaşıyor maalesef. Alabiliyorsanız, almayı düşünüyorsanız alın. Çok tatlı bir araba. Sürüşü çok keyifli, konforlu, sessiz. Böbrekler e, <laughs> bana göre değil. Hemen bir oraya güzel bir ızgara. Gayet keyifli şekilde kullanırsınız. Ben keyif aldım. Bu videomuzdan böyleydi arkadaşlar. Umarım böyle şevkle, keyifle size aktarabilmişimdir. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Unutmayın, Lufian'a da teşekkür ederiz. Size bir tane tişört yollayacağız en beğenilen yoruma. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.